Kuş tüyü, ben ise muştayım usta. Ben her hususta rapi.
Ustanın elinde muşta. Bu şarkı iki puşta.
Bitkin bitkiler mefta. Bu hayat bize bir gün bakar elbet.
Hayat bize nerede bakar aga?
İbre sonda, vum vum Honda, hayat onda.
Honda mışmış Passat baba. Baba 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 baba, geçen ilk line'a bak. Jilet tasarımlı aradan reklam.
Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar.
Havlayan insanı ilk defa gördüm. Kliplerde kıvırır gözlerim öldü.
Bana inşallah öl derler, öl bense hiçbir zaman ölemem.
Rabbime ettiğim dualar mutlaka kabul olur. İnşallah öl derler, bir ölürsen daha dönemezsin.
Üstümdekileri çıkartmadan fuck me şu an uh.
Fakını da bokunu da keçi yalasın.
Tak tak, kim o? Harika popo, lakabım ke.
Sapık sapık Türkler bulunmaz burada.